Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar size söyledim. Arkadaşlar. Çünkü daha saat yirmi dokuz yirmi dokuz. Ve daha yeni uyandım. Bugün ne çekeceğiz? Garrysmod nasıl yüklenir? Çok sevilen bir oyun. Şimdi size ben oyunu göstereceğim. Ama telefonla, evet, bilgisayarla da indirebilirsiniz. Ama bu telefondan nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi ilk önce yapacağınız şey Google'a girmek. T yok. Neydi? Garry's. Ben de hemen çıkıyor tabii ki. Sizde çıkmayacak hemen. Çünkü ben yükledim. Garrysmod yazıyorsunuz. Yok. Garrysmod A P K. Ben de unuttum. Nasıl indiriyorduk? Buraya mı basıyorduk yoksa? Bence buraya basıyorduk. Basalım. Bence. Yok, burası değil. Heh. Siz de çıkarsa Garrysmod tıklıyorsunuz. Belki çıkarsa. Buna basıyorsunuz. Buna basıyorduk değil mi? Evet. Bu değil ya. A P K yazıyoruz. Ben de unuttum arkadaşlar. Garrysmod A P K. Bu mu? Evet arkadaşlar, bu. Tıklıyorsunuz. Şu indir tuşuna tıklıyorsunuz ama bir şey olmuyor. Burası değil de herhalde.
Bak arkadaşlar, ben yüklediğim için tekrar indiresim mi diyor. İndire basacaksınız, indirecek. Ben de bastım hadi. Dosya zararlı olabilir diyor ama ya ne de indir diyorsunuz. Yüklüyor burada. Dosya açıldı diyorsunuz, bilinmiyor diyor. Garrysmod yükleye basıyorsunuz. Garrysmod yüklendi. Bu kadar kolay arkadaşlar. İsterseniz bir göstereyim. Gerçek mi? Bana güvenin. Bakın. Happy Mod'dan yüklediğim G T A beşte gerçek çıktı. Garrysmod da öyle ama ne oldu? Böyle de olabiliyor arkadaşlar. Kendisi yapıyor. Burada start a server, server yazıyor. Bir şeye basacağım. Start server. Bir şey oldu ama anlamadım ne olduğunu.
OctaFX sizi milyoner yapmaz.
Reklam gelmiş.
Ama size milyoner olmak için gerekli araçları sunar. Bugün milyonlarca başarılı yatırımcıya siz de katılın.
Açalım sesi.
Sonraki durak sonsuz ve ötesi.
Ama ses açık. Açtık. Açılıyor gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar güncellemesi de var. Çok bekleyeceksiniz. Start a server diyorum, iki saat bir şey mi olmuyor? Hiç arkadaşlar bir şey tıklamayın. Bir şey olmuyormuş. Reklam geliyormuş sadece. Ne reklam geliyor? Birisine savaşıyor işte. Savaşmış. Ama benimki kastı arkadaşlar. Sizinki kastı mı? Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Kasıyor ya. Göremiyorum. Polis böyle. Heh, şimdi geldi. Göremedim hiçbir şey. Çarpı çıktı mı onu bile göremedim. Şimdi bekleyeceksiniz sadece. Continue diyeceksiniz. Böyle diyor. Böyle reklam geliyor.
That's not good. Loser! Wanna trade places?
He, böyle yap. Olur. Dostlar diyor. Slow Tap to continue diyorsunuz. New game diyorsunuz. Continue diyorsunuz. Download diyorsunuz. Ve bunun dolmasını bekliyorsunuz. Açılınca çok kasıyor. Ama iPhone'la falan oynuyorsanız hiç kasmaz. Ben bununla oynadığım için böyle şu anda kasıyor. Neden olduğunu bilmeden. Yine göremiyorum hiçbir şey. Bu yüz, şu an on üç. yüz ona kadar devam edin. on beş oldu, on altı, on yedi. Yani bekleyeceksiniz. Evet arkadaşlar. O açılınca zaten göz göreceksiniz olacak. Yani iki saat şimdi bekleyerek videoyu uzatamam boş yere. Aslında videoyu da durdurabilirim ama. Bakın burada G resmi var. Onu silmeyin. O çünkü Garrysmod. En sevilen oyun. Happy Mod'dan size göstereyim bilmeyenler için. Bilmeyenler için diyeceğim. Ama orada basılırsanız çıkıyor. Başka yere geliyor. Baştan başlatıyor. Ben denedim. Şimdi ne yapacaktım? Happy Mod nerede? Dur bakayım. Yavaş. Happy Mod yok. Happy Mod'u bilmeyenler için böyle Happy Mod yazıyorsunuz. Bilmeyenler için A P K'de biliyorsunuz. Happy Mod diyorsunuz. Böyle mavi bir şey gösteriyor indirme gibi. Happy Mod iki nokta sekiz nokta altı Android indirim job diyor.
Böyle tıklıyorsunuz, indir indiriyor. Hep böyle diyor. Zararlı olabilir. Ama bir şey demeyin. Bakın burada G T A beş diye yükleniliyor. Ama bu gerçek G T A beşlerden değil. Denemiştim bir kere Google'da, olmamıştı. Happy Mod'dan denedim, oldu. Ama telefondan böyle G T A beşe G T A beşe girince bir şey oluyor. Böyle çok güzel gözüküyor ama aşımız gö- güzel gözüktürüyor, heyecanlandırıyor insanı. Biraz bakın. Stickman Bat da geldi ya. Onun resmi yok. Gitti. Garrysmod yazsam. Bakın bunlar çıkıyor. Garrysmod yok ya. Oha lan. Bunun yenisi mi çıktı arkadaşlar? Bayağı iyi. Uuu. İndireceğim ben. Hadi be. Bunu da mı istemedim? Bazı şeyler yüklememi istiyor ama. Neyse. Videomuz bu kadar olacak. Göstereceğim dedim ama çıkmıyorlar. P V P oyunlar yine çıkmadı. Videomuz bu kadar olacak. Ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Ama durun. Beni çok sevindiriyorsunuz. Vallahi sevincimden ayakta duramıyorum vallahi. Hep siz, size bakıyorum. Hep videolarıma bakıyorum. Kaç olmuş diye bayağı mutlu oluyorum. Sizin like'ınız yirmi altı yirmi beş olduğu için hala da yirmi beş. Çok teşekkür ederim onları kim yapıyorsa.
Yorum, o kişi yoruma yazsın, yani yirmi beş kişi. yirmi altıyı da birisi çıkmış. Neden çıktığını ona buradan söylüyorum. O yoruma yazsın ve ona kalp atacağım, sabitleyeceğim. Bayağı mutlu ettiği için yorum yazsın. Saçma sapan da olsun. Bir şey olsun. Ama yakında kanalı kapatacağım. O da sizin kararınız olacak. Onun videonu çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.